Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayları Cevahir Asuman Yazmacı ve İlhami Günbey ile birlikte esnafı ziyaret ettiler.
AK Parti Eyyübiye İlçe Başkanı Mehmet Moğal, AK Parti İl Kadın Kolları Başkanı Demet Saatçı Güven, İlçe Kadın Kolları Başkanı Gülten Balcı ve belediye meclis üyelerinin de eşlik ettiği ziyarette Başkan Kuş ve beraberindekiler esnafla sohbet ederek hayırlı işler diledi.
Cumanız mübarek olsun. Tamam bir bakalım. Ben Zeynep Başkan'a söyleyeyim inşallah.
on dört Mayıs'ta gerçekleşecek Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri için destek talep eden Başkan Kuş ve beraberindekiler esnaf ve vatandaşlardan büyük teşebbüs gösterdi.
Allah sizi var etsin. Tamam en başta o. Allah sizi var etsin. Eyvallah. Sağ olun. Selamun aleyküm. Görüşürüz. Sağ olun. Allah daima var etsin. He? Evet evet biliyorum.
Başkan Kuş ve AK Parti milletvekili adaylarının sürekli halkın içinde bulunan, esnafı ve halkı iyi tanıyan isimler olduklarını belirten vatandaşlar, seçimlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı tekrar Cumhurbaşkanı seçeceklerini, AK Parti'yi tekrar birinci parti yapacaklarını ifade ettiler.
Bir dualarınıza ta talip olalım dedik inşallah. Cumhurbaşkanımıza. İyi Allah razı olsun. Allah razı olsun inşallah. Bize var mı bir isteğimiz? Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun. Selamun aleyküm. Allah İnşallah. Bize var mı bir isteğimiz? Görüşürüz inşallah. Selamun aleyküm. Annem Cumhurbaşkanı'na dua et Erdoğan'a.
خود دعا چیه؟
İnşallah Erdoğan'a dua etsin inşallah. Eyvallah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Çok güzel isminiz? İlhami Günbay. İlhami Günbay. Allah hayırlı Allah utandırmasın.
Allah razı olsun.
İnan inan et.
Allah sağ olun.
Bak. Reis.